Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ee, Yuking kanalına hoş geldiniz. Bugün e, sizlerle hmm, şey Minecraft Survival'a kaldığımız yerden devam etmeden önce de bir e, bir şey göstermek istiyorum. Burası değil tabii ki de, nerede lan benim yer? O G G. Oyda. Bak ne oldu, ne oldu? Heh. Boğazdaymış ya. Her neyse, böyle güzel bir ev tasarladım bu yaratıcılık yaratıcı modda. Böyle bir şey yaptım. Bunu Minecraft Survival'da gerçekleştirmek istiyorum. Onu da burada belirteyim. Tabi bunlar değil. Onları da koyarız da onları şu arkaya koyarız. Aynen bu şekilde yaptım. Resimleri başka bir e, doku paketinde kullanmıştım. Default'a girince böyle oldu. <laughs> Değiştiririz bunu. Önemli değil onlar. Ama bayağı yap yapmaya çalışırsam bayağı bir e, uzun sürer. Yani bayağı bir uzun sürer. Bir de e, çok tahta harcamak zorunda kalacağız. Her neyse, çıkalım şimdi. King. Ee, nerede kalmıştık en son? Unuttum ben de. Mouse titriyor şu an. O kasıntı. Kendine geldim. Geldim. Güzel. Şimdi beyler en son e, evimizi yapmıştık, hatırladım. E, bu bölüm madene gideceğiz tabii ki de. E, hemen yanımıza neler alacağımızı söyleyeyim. Bunu bırakacağız. E, bunun yarısını alacağız tabii ki de. Bunlar yeme yememizin e, yarısını alalım. Bunu yeni kestim. Çiğ tavuk. Bunun da yarısını al. Oyun kasıyor. Bunu e, fark ettim şu an. Güzel. Evet, şimdi e, madeni kazmaya başlayacağız. Bunun yarısını dönüştür. E, maden kazmaya nereden başlayacağımızı hemen göstereyim. Oyun kendine gel. Oyun kendine gel. Oyun her neyse. Buradan kazmaya başlayacağız beyler. Oh my god. <laughs> <laughs> Gülesim geldi. Bu ne be? Yani oyunun zorluğuna bakmak istiyorum. Unuttum, zordaymış. Bu arada burada kum var. Bu kumlar ev yapmak için e, lazım, e, gerekecek. Bakın beyler, burada kaç F P S alıyorum? kırk iki. Böyle dönüyorum. Düşüyor on sekize. Böyle e, saçmalık hayatımda görmedim. Bunu da belirtmek isterim. Minecraft çok büyük bir RAM harcıyor. Ben yani sıkıntılı bir olay yani. Ananı. Gece oluyor bu arada. Gidip yatalım ilk önce galiba ya. Ya da boş verin ya, madene akak ya. Hop ananı. Pardon böyle, kusura bakmayın. Şuradaki demirleri toplayalım. Bayağı bir e, altıncı kata kadar inmeyi düşünüyorum beyler. Ve iskelet sesleri şu an ım, duyuyorum yani. Odunumuz var. Her bir şeyimiz yanımızda. Acıkacağımı düşmüyor, düşünmüyorum o kadar çok. Ama demirler de lazım olacak. E, bir sürü otomatik sistem yapacağım. Otomatik sistem için biliyorsunuz e, genelde piston lazım olur. Piston da demirden yapılıyor filan. Öyle şeyler. Sudan nefret ederim. Ananın gözü ya, çekil. Hı. Zaten geri döneceğim buradan. İleri <laughs> ileri çıkmaya çalışmayacağım. Orada da demir var. Onları da almak istiyorum. İlerideki iskelet sesi duyuyorum. Ya abi ne uğraşıyorum. Ana. İşte burada da varmış ya. Hiç görmüyoruz beyler. Siz tabi görmüşsünüzdür. Mal görmedim falan demişsiniz. Ama orada e, videolarıma beğenme falan e, az geliyor ama tabi normal bir şey. Az geliyor. Beğenme az geliyor ama e, izlenme şu anlık yeterince e, var. Hmm, e, yani yorum yorum atanlar da var. Teşekkür ediyorum yani.
Yorumlardan dolayı. Yani kömür alalım beyler. Evet, bir tane kömür lazım. Bir de demir vardı orada. Bak, demiri görmüştüm. Çok acıkıyoruz beyler, çok zıplıyoruz. Kaçıncı kattayız bu arada? Bir dakika. Şunları bir kazalım. ellinci kattayız daha, e, daha çok aşağılara doğru ineceğiz beyler. Bunu da belirtmek isterim burada ve şunu da kapatalım. Bayağı bir demir topladık beyler. Bir demir set e, yaparız eve gidince. Kömür lazım olacak beyler. Alalım kömürleri de. Beyler inşallah ölmeyiz tabii ki de. Ölmemek istiyorum şu an. Ee, güzel güzel ham madde topladık. Şu an iyi gidiyoruz beyler. Her yer suya. Çok kötü. Ve direkt <laughs> madeni bulduk böyle. Harbi diyorum, haberim yoktu. Ee, ananı tanıyorum bir yerden ama beklesen. Ana oyun. Yay mı çıktı? Yay çıktı. Çıktı zannettim. Bir an heyecana kapıldım. Ama o heyecan da e, kısa bir süreliğineydi. Şimdi geride kalan her şeyi toplamak istiyorum. Ve ben bir şey daha yapacağım burada. Sen çekil bakayım. Ee, şurada e, bir, iki, üç, dört, sekiz tane bir kömür pişirelim biz bir. Ve Musa neden böyle şeyler oluyor? Onu anlamadım şu an yani. Videoyu durdursam, başlatsam yani uzun iş olmaz. Ses kayması varsa kusura bakmayın. Bazen sesleri ayarlayamıyorum. Sesimi ayrı bir yerden cızırtısız kaydetmeye çalışıyorum. Yani.
Hop. Hemen şuradan bir şunların hepsini dönüştür şey çubuğa ya. Ne uğraşıyoruz böyle değil mi birader? Oo, geliştik. Güzel. Ee, şimdi ben bir şey daha yapmak istiyorum. İki tane çubuk bırakalım da. Şu an beyler iyi gidiyoruz. Hayda abi, iskelet daha sessiz duyuyorum şu an. Siz de duymuşsunuzdur. Umarım sesler gelmiyorsa yükseltirim video. Ananı sattım şey ya. Hep iskelet, hep iskelet. Ananı vuracak. G G o. Yay çıkmadı. Yay çıksa güzel olacak. X P lazım olacak ee, tabii ki de şey için. Nedir onun adı? Unuttum. Ee, silahlarımıza ne deniyordu? İşte. Ne? <laughs> Abi çok sinir bozucu. Gidiyoruz beyler. Ey bu kadar. Hop, mantar. Alalım, evde büyütürüz. Sola gidiyoruz beyler. Ananı sattım onu oyun. Ödüm patladı harbi diyor. Öldüm. Ölürsem abi küfür ederim. Harbi diyorum korktum beyler. Korktum bir kere, aşağıdan geliyor herhalde ses zannettim. Aşağı döndüm, hiçbir şey yok. Buradan aşağı gitmeyeceğim tabii ki de. Kaçıncı kattayız? Ee, bir dakika yapmanın. otuzlardayız beyler.
Arada taş to- toplayayım, e, lazım oluyor. Biliyorsunuz. Ee, ne yapacaktım? Burayı ışıklandırma yapacaktım. Ve buradan yukarı doğru gidelim. Ama mantıksız şey yapıyorum şu an. Şu kömürleri de toplayalım beyler. Ee, on üç dakika olmuş video. İyi gidiyoruz. Ee, belki ikinci bölümde maden geçer. Hey, üçüncü bölüm, diğer bölümde maden geçer beyler. Onu da burada belirtmek istiyorum. Abi her yer kömür ya. Oyunun ilk e, yapıldığı zaman kömür bile bulunamıyormuş. Ben o zamanlar oynamadım oyunu. Ben bir nokta iki nokta beşte başladım oyuna. O zamanlar oynadım. Bıraktım bir nokta altılarda, şey bir nokta beşlerde geri döndüm. Yani bir nokta beş, bir nokta iki nokta beşte güzel bir şekilde başladım. Oynadım biraz. Sonra ee, Legolas şeyim ağzına Legolas. Tövbe yarabbim. Küfür için kusura bakmayın beyler. Ya abi siz su neden koyuyorsunuz bu oyuna ya? Bak şimdi. Bunu yaptıracak bana. Yaparım vallahi, hiç acımam. Hiç acımam yoktur beyler. Geri dönelim buradan, bu kadar olsun. Yok yani eve çıkmayacağız yani, buradan geri döneceğiz. Ee, biz bu tarafa gittik. Bu tarafa da gidelim beyler. Burası da bu da bu kadar. Şuradaki kömürleri ve demirleri toplayalım beyler ilk önce bir. Bu bölümü e, biraz uzun tutsam mı acaba diye düşünüyorum ama e, tutmaya da gerek yok mu? Bilmiyorum. Arada tıkandım. Heyecanlı yerde kalırsak bitireceğim. <laughs> Heyecansızsa bitirmeyeceğim diyeceğim de öyle de çok kötü olur, sıkıcı olur video. Ya bitiririz ee, üç dört dakika sonra videoyu. O demir de varmış.
Ben ee, şey istiyorum ya. Çok şey istiyorum ama kimse anlamıyor beni. Ama böyle olmaz oyun ya. Ama burada da kömür var. Şimdi ne tarafa gideceğiz? Bence burada su vardı, oradan devam edelim. İşte burada su vardı. İşte buradan devam ederiz biz babayı diye düşünüyorum. Tıkandık mı, ne oldu şimdi orada? Ya bitireceğim şimdi oradan videoyu beyler. on altı dakikalık video oldu. Ya izlenmeler, e, beğeniler artmaya başlayınca e, uzun videolar gelecektir. Siz şunu bırak öyle. Zaten yememiz azalmaya başladı. altı tane elma az yani. Öyle çok elmam var, şeyim vardı demeyin bana. Hop orada şey. Şimdi beyler ne yapıyoruz? Plan nedir bilmiyorum. Geri dönmeye çalışalım bir arkadaşlar. Ee, nereden? Buradan. Tavanda gördüm mü? Yok. Aha buradan da yol var. Güzel. Yukarı gitmek istemiyorum. Bir stack olacak şimdi beyler. Ee, bir de ben şurada bir hop lav. Güzel ya, güzel gidiyoruz. Hop iki iskelet var. Ananı satayım, o nedir ya?
Sizinle uğraşmak istemiyorum şu an. Burada bayağı bir demir var ama. Tamam beyler, yirmi dakikalık video olacak. Güzel gidiyoruz şu an. Lav gördüm. Lav, lavın yakınında genelde diamond vardır, yani elmas vardır. Umudu var bende. Şu an umudum içimde duruyor. İnşallah vardır. Bayağı bir topladık beyler. Burada diamond yoksa ben hop ölüyordum. Yaşamayayım. Her neyse arkadaşlar, e, bu bölümlük bu kadar diyelim. Burada kaydedeceğim, bırakacağım. Anın. Hiçbir şey spawn olmasın burada beyler. Hmm. Burada diamond vardır beyler. Her neyse arkadaşlar, e, burada kendime bir korumalık yer yapmak zorundayım. Bir korumalık yer yapayım da içimiz rahat etsin. Uf, evet beyler, bu her neyse bu bölüm bu kadar. Eğer bu videoyu ben siz eğer videolarımı beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum atmayı, işte bu kadar yani. Görüşmek üzere, hoşçakalın, bay bay.